Şimdi sevgili dostlar hemen şunu söyleyeyim ben. Birdenbire <clears throat> yayın kesildi. Tahmin etmeyeceğim şekilde bir yayında kesilme oldu. Neden olduğunu ben de anlayamadım. Bir anda yayın bitti. Hemen şunu söyleyeyim. Yarın akşam sevgili dostum Şahnaz Hanım'la birçoğunuzun, hani birçoğunuzun derken hepinizin belki tanıdığı bir hanımefendi. Onun kendi Instagram hesabından ben ona konuk olacağım. Onun için hepinizi oraya bekliyorum. Zaten paylaşımımı da göreceksiniz. Yarın sabah paylaşacağım zaten bunu. O yüzden de hepinizi ben oraya bekliyorum. Tekrar birlikte olmak umuduyla diyelim. Ertesi günü ben kendim yine bir program yapacağım. Canlı yayın yapacağım. Gene saat 21'de böyle 20-25 dakikalık bir canlı yayında size bağlanıp böyle canlı yayında sohbet edeceğiz. Onun için ben size şimdiden hepinize iyi akşamlar dileyeceğim. Instagram'dan analiz isteyenler Instagram'a, ama Instagram'daki mesaj bölümüne yazsınlar. Öbür tarafta şimdi bunun altına yazıyorsunuz. Ben pek bunun altına bakamıyorum. Çünkü birçok şeydeyim. Bakamıyorum, yakalayamıyorum. Onun için Instagram'dan yazarsanız ama bir isim olmak kaydıyla, bakın bir isim olmak kaydıyla analizi kesinlikle çok kısa da olsa bir analiz ben yapıyorum. Onun için hepinizin içi rahat, gönlü ferah olsun. Analizleri ben muhakkak yapacağım. Hepiniz hoşça kalın ve sevgiyle kalın.